Merhaba, ben Enes. Bu videoda tam kablosuz kulaklık seçerken veya kullanırken işinize yarayabilecek olan bilgileri kısaca derledim. Yine bu videoda özet olarak anlattığım bu konuları daha detaylı olarak burada gördüğünüz rehber videolarında ayrıntılı olarak anlattım. Hepsinin de video linklerini açıklamalar kısmına ekliyorum. Son olarak indirim fırsat ve kuponları paylaştığım Telegram kanalıma buradan katılabilirsiniz. Evet, birinci bilgimizle başlayalım. Çift cihaz desteği. Tam kablosuz kulaklık seçerken çoğu defa gördüğüm bir istek olarak çift cihaza bağlanabilme özelliğinin istenilmesi. Ancak bu özellik maalesef benim gördüğüm kadarıyla Jabra 75T modelinde bulunuyor. Çift Android ve iOS cihazı aynı anda bağlayabilmek açısından. Huawei'nin FreeBuds Pro modelinde sadece Huawei cihazlarında çift cihaz desteği bulunuyor. Yine Apple'ın AirPods ve AirPods Pro modelinde ise sadece iPhone cihazlar arasında veya MacBook'lar arasında bir çift cihaz desteği bulunuyor. Yani burada çift cihaz desteği olan sadece 3 cihaz var diyebiliriz. Hatta Huawei'nin FreeBuds modeli ve AirPods Pro modelini saymazsak eğer sadece Jabra'nın 75T modeli var benim gördüğüm kadarıyla. Siz de çift cihaz desteği olan bir model bulduysanız eğer yorumlar kısmında belirtin lütfen. Evet, ikinci bilgimize geldiğimizde ise tam kablosuz kulaklıklarda iki mikrofon birden aynı anda çalışmıyor. Bir tanesi gürültü engelleme amacıyla çalışıyor. Diğeri de mikrofon özelliği olarak çalışıyor. Eğer kulaklıkları ayrı ayrı olarak kullanırsanız tabii ki mikrofonları çalışıyorlar. Ancak çift kulaklık aynı anda kullandığınız zaman bir tanesinin mikrofonunun çalışmaması normal bir durum. Burada örneğin iki kulaklığı birden taktınız ve gürültülü bir ortamda görüşme yapmak istiyorsunuz. Çoğunlukla kulaklıklarda ilk olarak telefonla bağlanan tarafın mikrofonu çalışıyor. Diğer tarafın ki gürültü engelleme amacıyla çalışıyor. Burada mikrofon çalışan kısmı elinize alıp bu şekilde görüşme yaptığınız zaman çok daha net bir şekilde sesiniz karşı tarafa iletilecektir. Acil durumlarda bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir diğer bilgimize geldiğimiz zaman özellikle tam kablosuz kulaklıklarda kutunun şarjı %20 ve %30'un altına düştüğü zaman gerekli akımı kulaklığa veremiyor ve siz kulaklıkları kutuya koysanız dahi kulaklıklarda şarj başlamıyor ve kulaklıklar açık bir vaziyette kalıyor. Çoğu kişi de bu durumun kulaklığın bozulduğu anlamına geldiğini düşünüyor. Ancak bu durum bütün tam kablosuz kulaklıklarda mevcut. Bu problemin önüne geçmek için de kutuyu şarj etmeniz gerekiyor. Kutuyu şarj edip tekrar kulaklıkları içerisine koyduğunuz zaman otomatikman şarj işlemi başlayacaktır. Bir diğer bilgimize geldiğimiz zaman sağ kulaklığı bir telefonda, sol kulaklığı bir telefonda kullanabilir miyim? Bunun testini bu videoda gerçekleştirdim. Teoride yapabilirsiniz ancak pratikte çok kullanışlı olmuyor. Yani detaylarına bu videodan izleyebilirsiniz. Bir diğer bilgimize geldiğimiz zaman özellikle tam kablosuz kulaklıklarda müzik çalmıyorken dip ses veya tıslama olarak geçen 3-5 saniye boyunca tıs olarak süren ve sonrasında duran sorun maalesef çoğu tam kablosuz kulaklıkta bulunuyor. Yani benim test ettiklerim arasında %60, %70'inde bu durum mevcut. Ancak burada şu şekilde de bir durum bulunuyor. Yani mesela örneğin bu kulaklık QC'nin T9S modeli. Bendeki QC'nin T9S modelinde böyle bir sorun yokken sizin aldığınız modelde böyle bir sorun olabiliyor. Yani istisna durumlarda. Yani bu genel olarak tüm tam kablosuz kulaklıklarda kronik bir sorun diyebiliriz. Ve bu sorun eğer kulaklığınızda varsa da bunun bir çözümü yok maalesef.
Evet, bir diğer sorumuza geldiğimiz zaman tam kablosuz bir kulaklık aldım. Bunu bilgisayarda verimli olarak kullanabilir miyim? Teoride tüm tam kablosuz kulaklıklar Bluetooth özelliği olan bilgisayarlarla kullanılabiliyor. Ancak pratikte bilgisayarın modeli, bilgisayarın Bluetooth versiyonu, Bluetooth çipinin kalitesi bu bağlantıyı çok etkiliyor. Bilgisayar biraz eski ise ya hiç açılmıyor ya da çalışsa bile verimli bir şekilde çalışmıyorlar. Kesilmeler oluyor. Böyle bir sorun yaşadığınız zaman da buradaki videoda incelemesini yaptım. Bluetooth adaptör almanız gerekiyor. Evet, bir diğer sorumuza geldiğimizde ise kulaklıkları şarj ederken kulaklıklar kutunun içerisinde mi dursun yoksa dışarısında mı dursun? Burada yapılması gereken normalde kulaklıkların dışarısında konumlandırılması ve kutunun o şekilde şarj edilmesi. Bunun sebebi de kutu hem şarj olurken hem de deşarj oluyor. Yani kulaklıkları şarj ediyor ve bu uzun vadede kulaklığınıza zarar veriyor. Ancak bunu acil durumlarda yapabilirsiniz. Yani normalde yapılması gereken kulaklıkların dışarıda durması, kutuyu şarj etmeniz, kutunun şarjı dolduktan sonra da kulaklıkları kutunun içerisine koymanız. Kulaklıkları şarj ederken buradaki soruları detaylı olarak buradaki videoda anlattım. Daha detaylı olarak kulaklığı nasıl şarj etmeniz gerekiyor veya nelere dikkat etmeniz gerekiyor bu videodan bakabilirsiniz. Diğer bir soru, tam kablosuz kulaklıklar stereo mu? Tam kablosuz kulaklıkların adı True Wireless Stereo olduğu için bütün tam kablosuz kulaklıklar stereo, yani çift kanallı sağ ve sol olarak ses verebiliyor bize. 9. en çok gelen sorulardan birisi, tam kablosuz kulaklık almak istiyorum ancak sıfır gecikme olsun istiyorum. Maalesef tam kablosuz kulaklıklarda şu an itibariyle gecikmenin sıfıra indiren bir teknoloji bulunmuyor. Oyun modu olan kulaklıklarda burada gördüğünüz gibi gecikmeyi yaklaşık olarak 100 ile 150 milisaniye arasına kadar düşürebiliyorlar. Bu da şu an itibariyle elimizdeki en iyi süre diyebiliriz. Onun haricinde 400 milisaniyeye kadar herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında tam kablosuz kulaklıklarda herhangi bir senkron sorunu olmuyor. Evet arkadaşlar, özetle benim size aktarabileceğim özet bilgiler bunlardı. Yine bu videodaki anlattığım konularla alakalı daha detaylı rehber videolarının linklerine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Her bütçe ve kullanım amacı için fiyat performansı yüksek olan modellerin listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. İndirim fırsat ve kuponları paylaştığım Telegram kanalıma buradan katılabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Finish.